Manav, yakala onu, koş! Seni uyarıyorum, dur. Seni orada gördüm. Senin gerçek yüzünü gördüm. Sen bir yılansın. Bak, şuradaki dolunaya bak. Solgun ay ışığında senin suratını görebiliyorum. Ve ellerindeki yılan formunu görüyorum. Görünüşün tamamen değişti. Manav, yakala onu. Manav, hiçbir şeyde iyi değilsin. Ben yakalayacağım.
Evet, ben bir yılanım, bir yılanım. Hepinizden intikam alacağım, anladınız mı? Sizden intikam alacağım. Ne pahasına olursa olsun.
Bizden intikam almak isteyen bu yeni yılan da kim?
O çok tehlikeliydi.
Ne kadar tehlikeli olduğu umurumda değil. Onu halledeceğiz. Kesin olan tek şey yılan kristalinin anahtarı temize çıktı. Onun bir yılan olduğunu sanmıştık. O ne dişi bir yılan ne de intikam için burada.
Zehir kara yılanın vücudunda yayılmaya devam ederse o ölecek. Tanrım lütfen bana yardım et. Ne yapmam gerekiyor Tanrım? Bir şeyler yapmalıyım. Yoksa kara yılan ölecek, sonsuza dek ölecek. Git, git, git ve zehri sal.
Tanrı'ya şükürler olsun. İşte benim yılanım. Çok yaşa kara yılan. Çok yaşa kara yılan.
Bu yeni yılan da kim? O bizden intikam almak istiyor. Ona ne zarar vermiş olabiliriz? Bu yılanın kuyruğuna kim basmış hiçbir fikrim yok.
Kesin sen basmışsındır. Ben duvarın öte yanındaydım. Masum canlılara eziyet edip unutmak insanların doğasında var çünkü.
Masum mu? Sen bir hayvansın. Ha? Sen mi masumsun? Yılanlar ve masumiyet. Onlar her zaman intikam peşindedirler. Yılan intikam alacağını söyledi. Eğer burada intikam aramaya gelmeye devam ederlerse o zaman İnci'yi kaybedeceğiz biz. Hepimiz alay konusu olacağız. Gerçekten dalga geçiyor olmalısın. Anlamıyorum. O kim olabilir? Ve bizden ne istiyor? Kim o? Acaba amacı nedir? Bir türlü anlayamıyorum.
Benim hatam senin kimliğini ortaya çıkardı Rudra. Daha dikkatli olsaydım sen de ifşa olmazdın.
Olanlar lehimize işledi. Şimdi başka bir yılanın intikam peşinde olduğunu sanacaklar. Senden haberleri yok. Ve en önemlisi, benim yılan formumu gördüler bile. İnsan formumu göstermedim, kimliğimi bilmiyorlar. Senden artık şüphelenmezler, seni yılan zannetmiyorlar. Bir süre güvende olacaksın.
Kesin olan bir şey var. Shivangi bir yılan değil. Artık onu öldürmek zorunda değiliz. Şimdilik tabii.
Sana zarar vermek yerine beni öldürmeye çalışacaklar. Bırak peşime düşsünler. Sen kendi intikamını al. Senin değil, benim. Benim onlardan intikam alacağımı sanacaklar.
Evet, Shivangi bir yılan değil. Kim bu yeni yılan? Nereden geliyor? Neden burada? Ne istiyor? Neden? Neden bizden düşman olarak bahsediyor? Bunu bulmak zorundayız.
Yılanın derisi veya kanı onun hakkında merak ettiğimiz her şeyi doğrudan söyleyecek.
Evet kara yılan. Benim soru sorduğumda tüm detaylarını verecek bir çocukluk arkadaşım olduğunu filan mı sanıyorsun? Hadi derisine DNA testi yapalım. Her yer derisiyle dolu nasılsa. Ne kadar şanslıyız.
Ben bir yılanım.
Of of, tüm bunları duymaktan sıkıldım artık.
Ben sana yolu gösterdim. Gerisi tamamen size kalmış.
Onu yakalamak için bir tuzak kurmak zorundayız.
Evet.
Seni aramaya başlayacaklar. Avantika'yı öldürüp kaçacağım. Onu öldürme şansını bir kez kaybettim. Bu defa da kaybedemem. Eğer yarın Mumbai'ye gidersem Pançinir'e geri dönme şansım olmayacak.
Avantika'yı bir daha mabede getiremeyiz. Artık daha dikkatlidirler. Oltaya gelmeyeceklerdir. Ama biz onlara tuzağı hazırlayacağız.
Yani yılan beni öldürmek istiyor. Ne olursa olsun bir çaresini bulup onu öldürmek zorundayız. Tabii benim herkesi öldürecek çapta gücüm olduğundan tamamen habersizler. Eğer beni tekrar öldürmeye çalışırsa gelip kapana kısılacak. Acımasız şekilde öldürülecek. Acımasızca.
Belki de Tanrı seni Shivangi'ye yardım et diye yollamıştır.
Peder, ben Avantika'yı öldürene kadar intikamımı almış sayılmam.
Efendim, Avantika'yı nasıl öldüreceğiz?
Avantika, o arıların kraliçesidir. Arıların var olan en büyük zaafı baldır. Onu sadece balla kandırabilirsiniz.
Bal mı? İyi de onu nasıl öldüreceğiz?
Bu zehir kendini Tanrı'ya adamış bir yılandan gelir. Vasuki. Uzun uğraşlar sonucu toplayabildim. Avantika bu zehirli balı yiyince hemen ölecektir.
Ama peder, balı nasıl bulacağız?
Mumbai kenarlarında, şehir dışında dağda bir bal var. Bu zehri o bala karıştır. Avantika'yı bir şekilde oraya götür.
Rudra, sen Avantika'yı oraya götürmeye çalış. Ben de bir şekilde zehri bala karıştıracağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.